Tüm dünya gibi ülkemiz de koronavirüs ile mücadele ediyor. Dünyayı saran bu sorunla mücadele ederken dikkate almamız gereken bazı önlemler var. İşte tüm Türkiye'yi koronavirüsün yayılmasından koruyacak on dört kural.
Ellerinizi sık sık su ve sabunla en az yirmi saniye boyunca ovarak yıkayın.
Öksürme ve hapşırma sırasında ağzınızı, burnunuzu tek kullanımlık mendille kapayın. Mendil yoksa dirsek içini kullanın. Ellerinizle gözlerinize, ağzınıza ve burnunuza dokunmayın.
Ne yapın edin, yurt dışına çıkmayın. Seyahatlerinizi iptal edin ya da erteleyin. Diyelim ki mecbur kaldınız ve çıktınız. Dönüşte ilk on dört günü evde geçirin. Ziyaretçi kabul etmeyin ve kendinizi izole edin. İzole edilmiş kişinin odasına da sakın maskesiz girmeyin.
Soğuk algınlığı belirtileri gösteren kişilerle aranızda en az üç dört adım mesafe koyun. Bulunduğunuz ortamları sık sık havalandırın.
Sık kullandığınız yüzeyleri her gün temizleyin. Hiçbir kişisel eşyayı ortak kullanmayın. Kıyafetlerinizi altmış ila doksan derecede normal deterjanla yıkayın.
Tokalaşma, sarılma gibi yakın temaslardan kaçının. Soğuk algınlığı belirtileriniz varsa yaşlılar ve kronik hastalığı olanlarla temas etmeyin ve maske takmadan dışarı çıkmayın.
Güçlü bir bağışıklık sistemi için bol sıvı tüketin, dengeli beslenin, uyku düzeninize dikkat edin. Ateş, öksürük, nefes darlığı şikayetleriniz varsa bir sağlık kuruluşuna başvurun.
Risk almayalım. Gerekeni yapalım. on dört kurala uyarak koronavirüsün ülkemizde yayılmasına engel olalım.
Unutmayın, koronavirüs alacağınız tedbirlerden daha güçlü değildir.